Birini Seç kanalına hoş geldiniz. Bugün videomuzda Türk mutfağının yemeklerine, tatlılarına özel testine bakacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Biber dolmasını mı tercih edersin yoksa kabak dolmasını mı? Adana kebabı mı tercih edersin yoksa Urfa kebabı mı? Mercimek çorbasını mı tercih edersin yoksa tarhana çorbasını mı? Taze fasulyeyi mi tercih edersin yoksa kuru fasulyeyi mi? Türlüyü mü tercih edersin yoksa karnıyarığı mı? Su böreğini mi tercih edersin yoksa pideyi mi? Pideden devam edelim. Kaşarlı pideyi mi tercih edersin yoksa kıymalı pideyi mi? Lahmacunu mu tercih edersin yoksa köfteyi mi? İskender kebabı mı tercih edersin yoksa pirzolayı mı? Yorumlara favori yemeğini yazmayı mı tercih edersin yoksa bir daha favori yemeğini yememeyi mi? Çiğ köfteyi mi tercih edersin yoksa içli köfteyi mi? Hünkâr beğendiği mi tercih edersin yoksa İzmir köfteyi mi? Bulgur pilavını mı tercih edersin yoksa pirinç pilavını mı?
Lazanyayı mı tercih edersin yoksa beşamel soslu makarnayı mı? Kıymalı yumurtayı mı tercih edersin yoksa menemeni mi? Kadayıflı muhallebiyi mi tercih edersin yoksa sütlacı mı? Sebzeli makarnayı mı tercih edersin yoksa kremalı makarnayı mı? Tavuk göğsünü mü tercih edersin yoksa tavuk kanadını mı? Roka salatasını mı tercih edersin yoksa havuçlu taratoru mu? Sezar salatayı mı tercih edersin yoksa tavuk salatayı mı? Portakallı cheesecake mi tercih edersin yoksa limonlu cheesecake mi? Güllacı mı tercih edersin yoksa katmeri mi? Baklavayı mı tercih edersin yoksa tulumba tatlısını mı? Lokma tatlısını mı tercih edersin yoksa lokumu mu? Patates kızartmasını mı tercih edersin yoksa soğan halkasını mı? İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.